Yemeği hazırlasınlar, sonra beraber yiyeceğiz.
Gidip ekmek mi alacaksınız? Bir kahvaltı
Bir daha şunu alacağım.
Patlıcanlar da kızarıyor zaten. Güzel güzel. Yarısını buzluğa atacağız. Yarısını da kahvaltı için. Şunlar şöyle tüm olanlar karnıyarık için. Dilimli olanlar da İmam bayıldığı için, biz imam bayıldı deriz. Bu şekilde poşetleyip dondurucuya atacağız. Kışın lazım olur. Elimizin altında bulunsun.
Çekil.
Bu patatesleri de böyle hazırladık. Patlıcandan sonra kahvaltı için kızartacağız. Şöyle minik soğanlarımız da var. Kızartırız. Ateşte farklı olur tadı, lezzeti. Öyle kahvaltı hazırlayacağız. Kahvaltımızı yapacağız güzelce. Güne bu şekilde başladık bakalım. Şu an bayağı erken saat. Ona rağmen çalışmalar başladı. İş, güç. Yavaştan yaz daha başlamadan yazı yaraladık. Kış hazırlığına başladık. Kış gelir yaz hazırlığı, yaz gelir kış hazırlığı. Bitmeyen kadınların işi gücü. Şöyle annemin özel yemekler için, ateş yemekleri için ocağı var. Bu normalde tüptü önceden. Tüpü ocağa çevirdi. Üzerini böyle yarım kestirdi. Bunu kaynakçılar yapıyor. Üzerini de böyle yuvarlak kestirdi. Üzerine düz bir demir. Tam o tüp gibi duman eşliğinde yemekler pişiriyor. Büyük yemeklerini genelde burada yapıyor. Bu da ayrıyeten bir ocak. Bunu da göstereyim. Şöyle. Bu da tam bir soba gibi. Soba borusu da var.
Bunda daha çok büyük yemekleri yapıyor. Bunda küçük yemekleri yapıyor. Bunda da, bu tandırda da ekmeğini yapıyor. Ekmek, biberli ekmek. Böyle. Burası annemin ateş ocağı, öyle söyleyeyim. Burada tandırı. Burada büyük yemekler için ocağı. Burada da küçük yemekler için ocağı. Böyle. Yemeğimiz, patlıcanlarımız pişsin. Sonra arkasından patatesimizi kızartacağız. Ben içeriye geçeceğim şimdi. Kahvaltı hazırlığına başlayacağım. Annem de dışarıda patlıcanları kızartacak. Sonra hazır olduktan sonra beraber güzel bir kahvaltı edeceğiz. Sabah serinliğinde size bahçenin güzelliklerini göstereyim. Bu bahçeyi ne zaman paylaşsam genelde başka bir restoranda falan oturduğumuzu zannediliyor. Şöyle daha detaylı göstermek istiyorum. Burası babamların bahçesi. Evet arkadaşlar, selamlar cümleten. Bugün akşam kınamız var. Biz de erkenden yemek hazırlığına başladık. Böyle patatesli köfte yapmaya niyetlendik. Yanına da et tepsi bastık.
Anne bak.
Dondurma mı yiyeceksiniz? Hı, yiyin bakalım, afiyet olsun. Biz de mutfakta oturduk böyle. Bir yandan patateslerimizi dövüyoruz. Bir yandan burgulumuz ıslanıyor. Patates köftesinin en püf noktası patateslerin iyice sönüp ezilmesi. O yüzden iyice de dövüyoruz.
Burada da et tepsilerimiz var. Şöyle fırına koyduk. Onlar pişerken biz de köftelerimizi hazırlıyoruz. Şöyle. Burada da burgullarımız var. Biber salçasını, kimyonunu, tuzunu, baharatını falan ekledik. Onun sıcaklığında bulgurun pişmesini bekliyoruz. Böyle bir kasamız var. Biz kasa deriz. Özellikle bu tepside olması lazım ki böyle öfelediğimiz zaman burgullar pişsin. Evet, köftemizi yoğurmaya başladık. Patateslerimiz de hepsi dövüldü. Burgullarımız piştikten sonra patatesle karıştıracağız. Yoğurarak pişiriyoruz burgulları. İyicene yoğrulması lazım. Mehmet Hilal, dolaptan su ver Yusra'ya.
Niye ben bilmiyorum. Soğuk su içmek yasak. Ya!
Evet, tepsilerimiz de pişti. Yavaştan sofrayı kuracağız. Şöyle bir tane patates köftemizden alıyoruz. Et tepsimizin yağına bandırıp yiyoruz. Bu yemek böyle güzel oluyor. Bazıları yakıştırmıyor ama bence yakışıyor. Bazıları patates köftesiyle et tepsisini yakıştırmıyor ama bence et tepsisiyle patates köftesi birbirine gayet güzel yakışıyor. Bizlere afiyet, sizlere de fikir olsun. Hatay yemeklerinden bir çeşidini de bu şekilde sizlere sunmuş oldum. Ne yapıyorsun? Mehmet Hilal.
Yıkıyor.
Valla.
Evet.
Kirlendi mi bisikletin?
Evet. Ya Yusra, anne Yusra aldı.
Tamam, buraya dökün, bahçeyi temizleyelim.
Anne yere.
Üzümler daha pişmemiş mi?
Daha biraz eşki.
Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hatay yemeklerinden bugün sizlere sunmuş oldum. Babamların bahçesinden güzel kareler çektim sizler için. Umarım beğenirsiniz, sıkılmadan izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Yıkadım ben de sildim masayı.